Onun rüşvet aldığını bilen var mı? Dünya biliyor rüşvet aldığını. Bir rüşvetçiyi o ülkeye gönderirsen o ülkenin halkı diyecek ki bunu buraya gönderen de aynı meşreptendir diyecek. Haklı mı? Sonuna kadar haklı. Sonuna kadar haklı. Hırsıza destek veren adam kimdir? Hırsızdır arkadaşlar. Niye çete oluşur? Çete niye oluşur? Yasa dışı bir iş yapmak için birden fazla kişi bir araya gelirler, çeteyi oluştururlar. Dolayısıyla devleti zenginleşme aracı, devleti talan aracı, devleti soyma aracı liyakat sisteminde olmaz. Liyakat bütün bunlara engel olan sistemdir. Liyakatli birisi geldiğin zaman, şu ihaleyi buna ver dediği zaman liyakatli adam der ki bir dakika efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı bir kanun var. O kanuna bu aykırıdır. Ben bunu yapamam der. Liyakat budur.